Kader bir kardeşi olduğu için nasıl mutlu bir görsen.
Annesi yine bağımlılığını yaptı ama olsun. Feride Hanım öyle kafasına göre evlatlık veremez demiş.
Uyandığında bebek sevmeye gideceğiz.
Benim de sana haberim var canısı. Maalesef Güney'le ayrıldık.
Ama Mert yüzünden oldu.
Ya düşünebiliyor musun? Mert Songül'e aşıkmış.
Ya ben başta Güney abartıyor sandım ama çocuk haklıymış.
Ya ben hissetmedim. Eğer öyle bir şey hissetseydim vallahi mesafe koyardım. Nereden bileyim ben?
Ha işte bunları Güney'e de söylesen tüm sorunlar çözülecek.
Kızım dinlemiyor. Güney'e ben anlatmaya çalışmamı hiçbir şekilde anlamıyor. Neymiş? İşte güya Mert'in hoşlanması benim de hoşuma gidiyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Cemre Allah aşkına ben böyle bir kız mıyım?
Hayır canım, ne alakası var Songül, saçmalama.
Siz yaralanmadınız mı?
E yaralandık, iyileştik. O kadar zaman geçti kızım. Meral? Meral konuştun değil mi?
Meral iyisin değil mi? Konuşabiliyorsun, bir şey yok.
Meral ne olur bir şey söyle, sesini duyayım, ne olur konuş.
Ya niye öyle bakıyorsunuz?
Uyandı kardeşimiz uyandı.
Meral seni çok özledik.
Meral çok korktuk. Kardeşim iyisin değil mi?
Cemre? Sen niye?
Kızlar, acaba kardeşimin ismini ne koysam? Yani Kader'e benzer bir şey mi olsa? Meral? Meral uyanmışsın. Ben biliyordum uyanacağını. Aramıza hoş geldin.
<laughs> Uyandı kardeşim.
Ya kardeşim benim.
Meral hadi konuş, bir şeyler söyle.
Ya darlamayın beni.
Ya ben doktor çağırayım. İyisin değil mi? Kızım benim ya.
Neden? Ne oldu ki bana?